Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar biliyorum 3 hafta uzun bir aradan sonra tekrar sizinle beraberim. Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz okullar 2 hafta boyunca kapandı. Yani birinci dönemi çok şükür bitirdik arkadaşlar. İkinci dönem 1,5 hafta sonra falan başlayacak. Evet, 11 gün var galiba arkadaşlar. 1,5 hafta sonra okullar tekrardan açılacak. Arkadaşlar karnelerimizi aldık, evlere geldik çok şükür. 2 hafta boyunca ve dedik sonunda bir ihtimal kurtulduk arkadaşlar. Yani okulda biraz dinlenme aldık arkadaşlar. Biraz dinlenelim. Hem beynimiz falan dinlenir, iyi olur şöyle bir. Arkadaşlar biliyorsunuz takdir teşekkür alanlar var. Hiç almayanlar var, sınıfta kalanlar var. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor lan? He. Arkadaşlar yorumlara takdir teşekkür aldım yazanlara kalp bırakacağım. Artı bir de yorumuna like atacağım. Arkadaşlar bu arada takdir olanların işlerinden bir tane, eğer onur belgesi olursa arkadaşlar onur belgesini de sabitleyeceğim. İftihar belgesi, üstün başarı belgesi, başarı belgesi, her ne olursa olsun arkadaşlar sabitlemeye çalışacağım. Hiç alamayanlara da tık kalp bırakacağım arkadaşlar. Yeter ki siz yorumlara yazın. Arkadaşlar ben takdir aldım. Ortalama hiç vermeyeyim. Sadece takdir aldım. Arkadaşlar bu arada ben 9. sınıfa gidiyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim. 2 dakikalık bir kısım buradan oldu. Şimdi devam. Arkadaşlar biliyorsunuz ben birkaç tane Creepypasta kanalındaki videoları izledim. Şöyle dedim. Bunlar çok güzel Creepypasta videoları çekiyor. Arkadaşlar dedim ve ben de o günler karar verdim. Acaba çeksem mi çekmesem mi Creepypasta videoları. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta çekiyorlar, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar dedim. Tamam bir karar vereyim. Karar verdim mi verdim arkadaşlar. Biraz düşündüm, taşındım, karar verdim. Sonra da arkadaşlar çekeyim dedim. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane Creepypasta videosu gelecek. Yani arkadaşlar bu arada şey diyeyim. Ha neydi? Unuttum arkadaşlar. He arkadaşlar Ray Glow on Creepypasta diye bir kanal var arkadaşlar. Ben genelde oradan izliyorum.
Söyleyeyim arkadaşlar, bir sonraki yapacağım ilk creepypasta videosu olacağı için ilk başta bir Slenderman çekmeye karar verdim arkadaşlar. Merak etmeyin, ben modu indirdim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu arada yabancı takipçiler olacakmış. Arkadaşlar ben çoğunun yorumlarına baktım. Amerikalı bir kanalda o Ray Glom. Arkadaşlar ben de İngilizce çeviri yapacağım elimden geleni kadar. Bu arada benim İngilizcem süper. Ben size birkaç video önce de söylemiştim arkadaşlar ve hala da söylüyorum. Aylar önce de ben size böyle söylemiştim. Günler önce, haftalar önce de söylemiştim. Arkadaşlar buraya ara sıra da neydi ya, bir dakika. Ha, ülkelerle ilgili videolar gelecek, merak etmeyin. Yani dediğim gibi arkadaşlar dediğim gibi ilk creepypasta videosu olacağı için arkadaşlar yabancı kanallar falan benim videomu arkadaşlar biliyorsunuz videolar ana sayfada genellikle düşüyor. Arkadaşlar yabancı kanallar benim kanalıma falan gelirse diye elimden geldiği kadar İngilizce çeviri yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ya konuşmayacağım. Orada biliyorsunuz chat var. Chat kısmını yazacağım. Arkadaşlar bu arada video tek kişilik olacak. Yani sadece ben olacağım. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Bir şekilde yapmaya çalışacağım artık. Ama elimden geldiği kadar arkadaşlar İngilizceye çevirmeye çalışacağım. Yani chat kısmında. Arkadaşlar olmadı. İngilizce çeviriden bakarız. Yani az bakarım, merak etmeyin. Çok fazla bakmam arkadaşlar. Benim İngilizcem süper. O yüzden. Neyse arkadaşlar duyuru bir creepypasta neydi? Creepypasta duyurusuydu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan creepypasta videosu gelecek. Yani çekip atacağım arkadaşlar. Editleyeceğim aynı zamanda. Arkadaşlar rahat bir 20 yarım saati bulur herhalde atmam. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunu söyleyecektim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İlk Creepypasta videosunda hoşça kalın. Kalın sağlıcakla ve bay bay. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.